Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Maalesef çok üzücü bir haberle karşı karşıyayız. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fatma Girik'i maalesef kaybettik. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fatma Girik 79 yaşında hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fatma Girik sayısız filmde oynadığı karakterler ile Türkiye'de herkesin gönlüne taht kurmuştu. Türk sanatına damgasını vuran oyunculardan Fatma Girik'in sağlık sorunları ile mücadele ettiği biliniyordu. Yeşilçam'ın sanat güneşi Fatma Girik, geçirdiği kalça ve beyin ameliyatlarının ardından bir türlü toparlanamamıştı. Süren tedavileri için 20 yıl aradan sonra Bodrum'daki evini bırakıp İstanbul'a dönen Fatma Girik, vefatıyla tüm yurtta hüzün yarattı. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin sosyal medya hesabından paylaşım yaparak haberi duyurdu. Eski Şişli Belediye Başkanı olan Girik için Keskin şu ifadeleri kullandı. Yeşilçam'ın ve Şişli'mizin büyük değeri. İlçe başkanlığı yaptığım dönemde birlikte çalışmaktan onur duyduğum eski Şişli Belediye Başkanımız sevgili Fatma Girik'i kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyim. Ben de ünlü sanatçımız Fatma Girik'e Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz, taziyelerimizi iletiyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz değerli izleyicilerimiz.